Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Clash Royale'de beşinci arenadan altıncı arenaya yükseliş serisine devam ediyorum. Bugün nasip olursa yedinci arenaya yükseleceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ismimi göstereceğim. Durun. Şu webcam'i şöyle alalım, adamın şeyini kapatalım. Ay. Aga ben buradan yapıştırırım onu şunları. Ya. Ah be, büyücüsü var. Büyücüsü olmasaydı iyiydi. Arkadaşlar bir de internet biraz kötü. Ondan dolayı sıkıntılar yaşayabiliriz. Bir tane yapım var, dördüncü arenaya çıkmıştı. Ücretsiz sandıktan güncelleme gelmeden önce. Ya kulübeci çıktı ya. En sevmediğim tipler. No arkadaşlar tam nereye attım gördünüz mü bu şey taktik. Arkadaşlar özür dilerim, arkadan yüzde olabilirler. Bir şey olmaz, o yıldırım. Ama ne kaleye vurduk. Şimdi elit barbarlar kullanıyorum arkadaşlar. Yani güçlüler. Hadi onu alın alın al. Ben bunu buradan. Bunu buradan. Elimde çarpmayı bekledim. Evet, at iskelet ordusuna ve çarpma. Müthiş bir çarpma attık. Sayı. Ya. Dodinana. Şu cehennem ejderhasını olarak. Yapıştır koçum. Aa, iksir toplayıcı. Öleceksin şimdi. Büyücü. Evet. Ama P K iyi vurur. Arkadaşlar P K çok vuruyor. Oo P K. Sen hayırdır P K M K. Ve şok. İskelet ordusuna. Elit barbarlar. Elite barbarı. Elit barbarlar. Yes arkadaşlar, yes. Arkadaşlar webcam'i biraz küçülteyim. Tamam arkadaşlar, bu da olur. Bakın.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir işim çıktı. Şimdi üç bin dört yüz doksan bir liram var. Az önce şunu arkadaşa bağış yaptım. Pekka mı golem mi? Bakın arkadaşlar, yükseltebileceğim. Bak destansılar, bunları yükseltebileceğim. Bu değil. Bu. Bu. Durun arkadaşlar da. Durun. Bunu. Ya bu. Ya bu. Ya bu. Ya bu. Ya bu. Ya da bu üçü. Bunu yorumlarda karar verirsiniz, sevinirim. Veyahut da var tabii ki. Daha yeni çıktı arkadaşlar. Geçen videoda çık geçen videonun öncesinde çıkmıştı. Bir de deste tavsiye ederseniz onu o destelerle de oynarım. Yorumlara yazın. Hadi şimdi büyücü bir desteğe girelim. Ama bunun derisi var, varlar yok. O şu taç sandığını doldurmamız gerek. Videoda bir taç sandığı açalım. Belki video uğruna hepsi çıkar. Bir madenci falan tomruk beklerim, isterim de. Adam şuradan madenci kazarsa yandık. Hop. Hoppa. Hoppa. Hayırdır, orada büyücü var. Büyücü uzaktan yardırdı. Büyücü iskeletleri tek attı. Cadının yarı canını götürdü. Büyücü, büyücü, yürekli büyücü. Ya. Şşş, ama sen coştun. Ben bir şey demiyordum ama coştun. Sakin ol. Amcacım bir sakin ya. Üf. Boş canlı cadıya bak. Boş canlı cadı. Hop koçbaşı. Çarpma yerimizi bekletelim. Şöyle yapıştıralım sana. Allah. Ve yes arkadaşlar. Bir kule bizim. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Dur şunları alalım bir şöyle. Ateş ruhları. Hop cehennem ejderi, cehennem ejderi, cehennem ejderi, cehennem ejderi. Hoppa. Ey. Arkadaşlar şöyle bir çakarım. O minyon sürüsü atarsa şöyle bir yollarım büyüyü tamamdır. Evet, üçler çektik. Göstereceğim şimdi. Ya da ben size direkt üçler çektim. Evet arkadaşlar, yani baba üçler çekti geldi hemen.
Bak Eren diyorum, telefonu şarja tak.
Arkadaşlar hemen gittim geldim, bir işim vardı. Markete gitmem gerekti. Taç sandığını açıyoruz.
dört yüz altın. İki taş. Efso bekliyorum. Ya bu ne ya? Bak bu o yirmi tane. Yanıp sön ya, yanıp sön ya. Ne destansı mı ne? Ya fırın ne yapayım ben ya fırını. Arkadaşlar ben ilk önce destanslarımı güçlendirmek istiyorum. Ya beş tane büyücü vereydin ya. Arkadaşlar ya da bunu mu yükseltelim? Soru. Kaç yaşımız var? on bir. Hmm. Kaç kupamız var? bin sekiz yüz elli iki. Tamam. Juan Jette, Juan Jette Bam klanından. Yes, ondan daha yüksek kupamız var. Şimdi adamın çarpması var mı? Bir ölçelim hemen. Çarpması varsa bunlara şey atar. Tamam, çarpması yok. Bak arkadaşlar, çarpması yoksa bu benim taktiğimdir. Çarpma atarsa var ya uyuz olurum. Ne aldık ki? Oo, coşuyor adam, coşuyor coşuyor. Şşş. Öfke hayırdır öfke. Dışarı ben de öfke kullanıyordum. Öfkeli destem hala duruyor hatta. Hoppa cuppa fenomen, hoppa cuppa fenomen. Ya çok ballıyım. Evet arkadaşlar, bir kule daha bizim. Yes. Ağla kral ağla. Dur. Benim çarpmam var ama. Hooray. Şimdi goblin çetesi. Aynı kulelerimizi aldık. Bu kulemi hiç vuramadı yalnız. Bu kulemi hiç vurdurtmayacağım. Magic. Hayır bak. Ah be. Gel büyücü gel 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 gel. İyi. İyi. Benim bastır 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 bastır. Ha yıkadık yaktım şu an senin çıranı. Abo.
Büyücü. Wow. Wow. İskelet ordusu. Ateş ruhları. Yes. Bas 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 büyücü orada, bas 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 bas. Arkadaşlar bak. Bakın ben benim en sevdiğim yan bu. İlk kat iksir mücadele. İlk kat iksir. Şey ya, askerleri yiyorum. John Jitti, John Jitti, John Jitti, John Bam Bam Bam, Dam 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 Dam. Eee. Ooo, Supercell savaşa katıl. Hadi arkadaşlar bir tane de dostluk maçı atalım. Katıl. Ya internet niye sıkıntılısın? İki mücadele katıl. Her soru olduğunda katıla tıklayacağım. Arkadaşlar ya internet çok kötü. Heh. Supercell'le girmişiz. Barbar çana. Ooo. Ya. Ya büyücü varmış orada ya. Eyvallah. Oo, boş canlı büyücü. Hayırdır kalanlar ölün. Nasıl ikiye patlar ya? Hadi bakayım yavrum. Geldi alan. Geldi alan. Büyü kapanan.
Arkadaşlar ya. Hadi bu bölüm bin dokuz yüz taç yapalım. Diğer bölüme de yedinci arenaya çıkarız. Arkadaşlar ben zor... Ha, Supercell. Supercell. Arkadaşlar anti kart, anti kartıma karşı gidiyor. Bu ya. Fireball atma. Fireball atma. Adam saldı. Ya Valkür ne alaka ya? Bir de ejderha. Ejderha. Ne yapacağını biliyordum kardeş. O yüzden attım onu iskelet ordusunu. Hihihi buldum. Yaramazlık yaptım. Sen hayırdır? dokuz, on, on bir, on bir, on bir, on bir, on bir, on bir, on bir. O benim bir kulemi aldı, ben onun kulemi vurdu, ben onun iki kulesini vurdum. Oo fıçı. Şak. Bam. Bam. Hadi çabuk ol. Çabuk ol sekiz iksir. Çabuk ol. Çabuk olmalısın. sekiz. Yok yapıştır. Açtım ağzını. Açtım ağzını. Şak. Kaya çarpma. Ya. Uy. Ama kule bende, kule bende, kule bende. Abo. Arkadaşlar olmadı ya. Bir sadece bir kere yenildim. Ya arkadaşlar ya bir kere yenildim. Yok ben bunu bu hesabını kraliyet arasına çıkartmadan bırakmayacağım. Bu bölüm kraliyet arasına çıkıyoruz kardeş. beş dokuz. Burada on dokuz. Oha ya. Oraya gitmeyin. Hah, adamsın sen oraya git. Oh yeah. Ah, ah, ah. Çupara çupa çupa ba. Oh yeah. Ah ah. Çupa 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 ba. Ben kulede buldum. Ya. Hmm.
Gel şövalyeciğim. Hadi şimdi minyon sürüsü atsana. Hadi. Come on. Şla. Hayırdır? Aa, kule bende. Ve üç taç. Ayağımda winda winda gittin hospital. Bir kulem bile alamadın Allah. La la la. Bir, iki, üç. Ağla bakayım. Ağla bakalım. Ağla bakayım. Ağla bakalım. Benim mücadelede alacağım kalbi artırır. Ya. Dört bin. Bin sekiz yüz seksen yedi. Ya. Şu. Hedefim arkadaşlar. Hedefim on can. on can'a kadar bu seriyi devam ettireceğim. beş altı altı yedi yedi sekiz dokuz on on. Gel. Gel. Yürü. Oh. Nasıl onunki alır ya? Gel gel. Oo, boşa gitti. Eee, yapması fakir var. bir, iki, üç, dört, pa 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 pa. Vurdum. Bakın arkadaşlar şimdi Aa, sana al. Gel gel gel. Gel takip et gel.
Takip etmeyeceğim. Ya. Yoga, yoga. Sen roketle vursan ne yazar koç? Ben giderim cehennemde alırım aklını. Ondan sonra böyle ördek gibi kalırsın. Arkadaşlar şurada bir tane ücretsiz destansı diyordu. Bir tıkladım topla diye balon çıktı. Arkadaşlar artık iki kişiyi yükseltebiliriz. Bakın ben Pekka şimdiden bir yükselteyim. Ohoho canım. Ve arkadaşlar yüz X P'mi alayım. Ben golem mi? X'yi mi? Kullan abi. Dur yanlış deste. Bu desteği bozalım. X'yi koyalım. Pekka koyalım. İskelet fıçısı koyalım. Ve son olarak da cehennem ejderhası koyalım. İşte yeni destem bu. Bir de aynı yerine. Aynı yerine de büyücü koysak dört nokta sıfır oluyor. İksir. Tamam.
Bam. Ama bin dokuz yüz altmışım. Aferin dur, ben bunu yedinci arenaya çıkartırım. Kaç dakika olmuş? yirmi bir dakika. Vay. Olmuş ya. Arkadaşlar burada yine tektim. Evet, çok güzel. Patlayın bakayım. Hadi bakayım. Al bir de buradan yıkatırım mikron. Ben de inşallah ölürüm. Aşk koydum yoluna. Bir hata yok ya. Yok ya. Al bir de buradan yıkatırım mikron. He, Pekka'yı tarayacak o. Pekka tarama keyfi. Hayırdır? Hayırdır? Sen benim isteğimi patlatıyorsun. Lan balonlarım patladı. Kim o? Önce nerede doktor kuleyi aldı arkadaş. Dar üç yüz dört can nedir? Evet arkadaşlar. Hı. Çarpma çarpma çarpma. üç level Pekka'm var, çarpma. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Öfke, öfke. Bastım. Hayırdır o Pekka'nın üç bin canı var, üç bin. Aldı. Ya. Tamam, sen şuradan git. Sen de şuradan git. Niye ben seni aldım? Oy, fırın kurdu. Fırın ne alaka şimdi ya? Hayır, yapma. Yapma yapma. Bunu atacağım sen. He, tek yedi. İksiri kur şuraya. Tara iksiri, tara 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 tara. Kuleyi almamız lazım. Anne. Ölmemiz lazım artık artık Pekka. Pekka, Pekka gitti, Pekka gitti. Anne. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ya ne ya? Hayır.
Şu Bah. Bırak ya. Ha, pahalı kartla oyna görevini tamamladık. Neydi ödülü? yirmi altı tane mızraklı goblin ne ya? Aa. Altın sandık geldi arkadaşlar. Ya internet. yüz altmış beş altın. iki goblin. Ender. Testa. Ya. Oo. dört yüz görev tamamlarsam efsanevi sandık. Büyük harita oyna. Birebir oyna sonrasında ilk kez büyük harita oyna. Ama bir, iki, üç. Bu büyü mü? dört. Tamam, dört. En ucuz büyü abi. Oklar mı? Gel abicim. Seni sevmedim. Tamam. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane büyümüz var. Hepsini kullanırsak iyi. İnşallah şey yapar. Minyon sırası artı şey yapmaz. on, on bir, on iki. Tamam. On bir kule bizde. İyi. Hepsi böyle. Haklar abicim. Şok. Çiğe gelin gençler. Birinci giden kolay. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Büyü var mı? Ben de koyarım. Hayırdır lan sen? Benimki daha çok vuracak. Niye bak? Üç yaptım. Oklar, oklar.
Lan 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 Poco ölmedi mi? Aa, Poco ölmemiş. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. yetmiş iki, bir dakika. beş yirmi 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 geliyor, yirmi beş hmm. elli beş. Abi bu yalan oldu. Bir de birde mi diyor? Ha. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandırıyorum.